Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Biraz geç gireceğim. Yine büyük ihtimal ama. Bakalım şöyle piklere. Pikler fena değil. Good game'ler atılmaya başlandı lan. Dur dur. Yatağa yeni oturdum. Hayabusa ne yapıyor? Vexana bir canla çıktı. Güzel ulti attı Hayabusa. Mavi takım ekip deniyor galiba M T G için. Kırmızı tarafta veletler diye adlandırdığımız bir ekip. Yani T R onu herkes veletler diyor. Niye ekibin ismini anlamadım. Yaşları küçük olduğu için galiba. İleride iyi bir ekip olacaklarına eminim. Şu anda da fena ekip değiller zaten. Hepsinin yaşı genç diye biliyorum. on beş on yedi ama bu kadar good game ne ya? Allah Allah! Neyse biraz geç girdik, kusura bakmayın tekrardan arkadaşlar. Daha yeni gördüm maçı. Direkt çekeyim dedim. Piklere bakalım şimdi. Badang varsa tehlikeli. Badang Louis ikilisi varsa sıkıntılıdır. Bence kırmızı takımın piki çok daha iyi. Vexana Matilda o kadar iyi, iyi mi ikilisi olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Tabi yani aktif edilirse iyi, iyi iş çıkarır ama bence kötü bir mid ikilisi ya Vexana'yla. Şey Matilda çok beğenmiyorum. Ama bakalım şimdi. Nehir'i almış mı abi takım ama ya? Fena değil. Hilda buraya kadar gelmiş. Bana burada bekliyor şimdi. X P'lerin önemi X P'lerin önemi çok önemli arkadaşlar. X P'lerin değeri çok önemli, konuşamadım. Öyle de yaptığı baskı çok önemli. Görüş anlamında çok iyi. Kim çaldı? Hayabusa çaldı sanki. Bir good game atılırsa aynen Hayabusa çalmış belli. O harika oyundan anladığım kadarına göre. Farm farkı altı yüz gold. İlk Turtle kim aldı ya? İlk Turtle'ı mavi takım almış. Orayı izletemedim ya. Kötü oldu. Granger daha üstten. Ya dur ya. Hilda seri seri itiyor. Hayabusa kötü yakalandı. Orayı gösteremedim. Vexana yakaladı büyük ihtimal. Ve şu an mavi takım öndeli aldı gibi. Bunlara karşı. Kırmızı takıma karşı. Reddy de gitti şimdi. Bayağı sıkıntı oldu şimdi bu takım için. Mavi takım tüm üstünlüğü alıyor maçta. Tüm görüşler mavi takımdan şu an. Farm farkı da iki K'ya çıktı neredeyse. Hayabusa artık korkuyor girmeye. Hilda'nın yeri gayet temiz. Hayabusa korktu. Arkasında bir, biri vardı galiba. Hilda sattı mı? Misileme bastı. Matilda flash attı da olmadı. Güzel düşünceydi ama Badang C'sinden çıkamadı. Begin ölecek mi? Flash'ını verdi Begin. Ve Vexana. Irithel de bu sırada Akdeniz'i alıyor.
Şu an farm bir K'ya indi. iki K'dan bir anda bir K'ya indi. Turtle alırsa şimdi hiç belli olmaz şimdi. Vexana pozisyonu çok iyi. Uy! Vexana, Vexana, Vexana. Hayabusa göremedi. Good game atıyor artık. Kötü oldu bu kırmızı takım için. Şimdi free turtle. Hilda base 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 spamlıyor. Aşağı kule atacak şimdi jungle. Badang gidiyor oraya doğru ama yetişemeyecek galiba. Üst kuleyi de atacaklar şimdi. Hem üst hem aşağıyı. Begin sorma dedi. Sorma. Ne haldeyim sorma. Aklıma direkt o şarkı geldi. Buraya kapattılar üstü. Bakalım. Buraya savunamazlar zor ya. Vexana şu an nerede olduğunu bilmiyor Hayabusa'yı. Belki şu an ses kasmıştır. Ama Hilda görüşü verecek mi? Verir şimdi. Vexana internete gitti herhalde, anlamadım. Yok. Fiskesi olmadığı için galiba biraz çekinceli oynuyor. Anlayabiliyorum. Bakalım ölecek mi? Ölmedi. Louis ölmedi. Ve mid gidecek mi? La üstü açması lazımdı lan. Niye açamadılar? Hilda'nın yerleri çok iyi ya. Full görüş veriyor takımına. Bildiğin mepek var gibi. Mavi takımda Hilda sayesinde. Farm farkı ne kadar? İtemler böyle. Götkıran bitirmiş. Avcı bitirmiş. Granger iki item. Jungler'ı avcı bitirmiş sadece. Hayabusa ne bitirmiş? O da avcı bitirmiş önce. Acaba nereye gidecek? Şu an Gökkıran gitmesi saçma olur diyeceğim. Gidiyor da. Bilmiyorum. Çok mantıklı değil. Geride olan bir oyunda Gökkıran. Gökkıran. Savunacak mı Granger? Granger bayağı vurdu. Granger neredeyse kesti ve kesti de büyük ihtimal. Pis. Uf. Ne öldü lan o? Vexana mı öldü? Hilda öldü herhalde. Hem silemesini öldü. Okey okey. Buraya çok güzel kapattılar. Ve maç burada biter mi? Louis de nerede kesti ya, Matilda'yı göremedim. Midi aslında vurabilirdi bir tur daha ya. Bir tur vursa alırdı. Üstü açtılar zaten. Hayabusa aşağıda farmlıyor. Ya- yapması gereken şu an fa- farm atmak kesinlikle. A D C arasında bir buçuk K farm farkı var ve Granger'da o gold birikmiş. Granger var ya. Abi bayağı sıkıntı çağrı ya. Nerf getirmediler hala şu çarı abi. Getirin ya. Yani artık yani, yani hep aynı şeyler. Dur kardeşim, mesaj atma, korktum ya. Kontak kapatanlar ekibinin WhatsApp ekibi gözüktü orada. Kont kardeşim şu an Matilda oynuyor burada. O da kontak kapatanlardan biri. Hadi bakalım.
Şu an kırmızı takım biraz çekildi kendi base'ine doğru. Sovyom'la be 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 base atıyor. Haritada sıfır görüş şu an. Herkes blind. Blind mi blind mi ne? Biraz İngilizce konuşalım. Kör demek yani. Görüşsüz anlamında. Değişik değişik terimler abi. Desene haritada hiçbir görüş yok. Ne blindmiş yani. Havalara bak. Neyse biz de kullanak. Bu kule bir tane daha vurabilirdi aslında. Açılmayacak bu kule şimdi. Ama Hayabusa korkuyor la. Aa, Vexana öyle bir korku vermiş ki. Allah Allah. Burada biri var mı? Niye korkuyor acaba? Şu an Gatot Kaçan'ın pozisyonu takıma çok uzak. Flash'ını aldılar mı orada? Çok erken flash attı Badank ya. Kötü flash. Oo diyor ki ben hasar da yerim diyor. Hayabusa midi ittirecek şimdi. Ultiledi hatta direkt. Güzel. Gerek var mı de şüpheli. Bakalım kovalayacaklar mı? W'si olmadığını biliyorlar ama. Aha. Şu an gelmiştir gölgesi artık. Flash'ını attı suyu. Yanlış görmediysem aynen. Takıma diyor görüş. Görüş diyorum. Çarpımı attım haberiniz olsun diyor. otuz saniye diyor. Ama bu Lord'u çok kolay bir şekilde alacaklar şimdi mavi takım. Şu canlandır var ya. Bayağı sıkıntı ya. Bir tane canlandır varmış. Lord'u aldı. Hayabusa denedi. Oraya gösteremedim. Çok kusura bakmayın arkadaşlar. Çok dalgınım ya. Bir şey düşünüyordum ya. Neyse. Granger çok rahat pokluyor bunları. Bak yine bir terimde. Yani dürtüyor yani sürekli. Skill'leriyle. Harika oyunların atılmaya başlandı. Farm farkı böyle. At Atlantis bitirmiş. Kim attı çarpı? Ha Hayabusa atmış. Vexan'ın itemleri nasıl? Okey. Gayet güzel. Louis'nin Louis daha şey yakmayı bitirememiş lan Louis'i. Oo, dört buçuk K falan ne? İnhibitör açabilirler büyük ihtimal şu an. Açtılar mı? Aynen. Vexan'dan flash attı şuraya var ya, tam dört kişi dip dibe. Flash var mı lan Vexan'ın? At lan. At lan be bir, bir, bir bağırayım şurada. Ben dayanamaz atardım bu arada o flash var ya. dört kişi dip dibe geziyor adamlar. Ah canım çekti şimdi.
Ama benim yani bilmiyorum artık Vexana oynamayı o kadar çok sevmiyorum ya. doksan rate'ti böyle başlarda, şu an seksene kadar indi ya. yetmiş dokuz mu ne? Bayağıdır maç kazanamıyorum Vexana ile ya. iki üç maç oldu herhalde kazanamadım. Bizim bayağı dediğimiz iki üç maç tabii ki. Çünkü çok hard maç atmıyor tabii ki. Granger'dan çok güzel hasarlar. on iki olmadan tüm, on iki olmadan tüm inhibitörleri almışlar resmen. Burası hariç. Ha, bot kulesi. İtemlere şöyle bakalım arkadaşlar. Yani Gökkıran bence mantıksız bir itemdi. Yakmayı da aynı bitirmiş Louis'i. Büyük ihtimal şeye gidiyor, kanata gidiyor. Kan kanatlarına. Ayaz, sadece Ayaz var. Büyü hasar yok Gatot kaçan adam akıllı. Gerek yok diyor. Vexana bana vur, vuramaz diyor. yirmi S T var Badang'ın. Hilda'nın ise beş S T var. Hilda hiç vuramamış. Veya da, veya Dine'ı bitirmiş mi? Yok, zannetmiyorum Dine'ı bitirdin mi? Allah Allah. Şu an tüm farm farkı A D C, Jungle, biraz da mid var. on K farm farkı yok artık, daha neler. Diğer Lord da oyunun bitmemesi için mucize olması lazım. Yavaş yavaş bitişe doğru geçiyoruz. Maç dört iki. Hiç kill çıkmıyor. Şu an hangi teme gidiyor? Şey mi? Hmm, adı neydi? Bitmeyen savaşa mı gidiyor acaba? Kanatı bitmiş su. Kanatı bitmiş suyudan korkacaksın. Louis arkaya ultiledi. Badang'dan güzel bir ulti, ölür mü? Ölmez ama ya. Daha şeyi var onun. Doğayı da aynı bastı. Çok kötü sattılar burayı şimdi ya. Bayağı kötü sattı şu an kırmızı takım. Gatotaşı ultisini de attı. Ö- ölecek burada. Kill de Granger'da kaldı. Maçı bitirebilirler mi acaba? Şöyle bakıyorum. Lord'u katletti mi? Daha yeni mi katlettiler? Eşit sokarlarsa maç yüzde yüz biter. Ama bakalım eşit sokabilecekler mi? Base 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 spamı geliyor. Maç altı iki. Eşit sokacaklar ve maç burada bitecek. Gayet güzel ayarladılar minyonları. Görünmezlik geldi ve maç dümdüz bir şekilde bitti. Direkt kuleye fokusla. Güzel bir maçtı. Biraz kırmızı takım hata yaptı. Mavi takımın da hataları vardı. Bir ara bir kadar indi farm farkı iki K'dan. Ama orada Vexana'nın hamlesi işi bitirdi yani Hayabusa'yı. Orada şeyi bozdu yani. Rotasyonu bozdu. Tempoyu bozdu. Maç böyleydi arkadaşlar. Granger iki sıfır iki ile M V P almış. En çok hasar yüzde elli bir ile Granger gayet hak etmiş M V P. yüzde elli bir ne bacım, e, kardeşim ya. En çok tanklayan Hilda olmuş. Kaybetmesi, e, kazanmasına rağmen. Maç böyleydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.